İki sezondur beklentilerin altında kalan Fenerbahçe iki bin yirmi iki bin yirmi bir öncesi düğmeye bastı. Bonservis bedeli ödemeden ve Süper Lig'de forma giyen isimler üzerinde duran Sarı Lacivertliler bir dünya yıldızı için de kolları sıvadı. Tam yedi sezon formasını giydiği P S G ile yolları ayıracak olan Edinson Cavani'ye çubukluyu giydirmeyi hedefleyen yönetim temaslara başladı. Fenerbahçe'nin eski oyuncusu Lugano'da vatandaşı olan ve birlikte Uruguay milli takım formasını giydikleri Cavani için devreye girdi. Liglerin tamamlanmasının ardından Fransa'dan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Cavani'nin imza atacağı iddia edilen Boca Juniors yıllık üç milyon doları gözden çıkarmıştı. Fenerbahçe yönetimi ise otuz üç yaşındaki futbolcuyu yıllık maaşını daha yüksek tutup sözleşmesine ekleyeceği bonuslarla ikna etmeye çalışacak. Yakın çevresine önemli bir isimle görüşme halinde olduklarını söyleyen Başkan Ali Koç, Fenerbahçe'yi ve İstanbul'u anlatması için Lugano'dan da referans olmasını istedi. EDINSON Cavani kariyerinin en iyi dönemini iki bin on altı iki bin on yedide yaşadı. O sezon P S G formasıyla toplam elli karşılaşmaya çıkan Uruguaylı Yıldız, maç başına bir gol ortalamasıyla oynadı ve elli kez rakip ağları sarstı. otuz üç yaşındaki futbolcu o sezon beş de asist yaptı. Avrupa'da Palermo, Napoli ve P S G forması giyen Cavani üç takımla toplam beş yüz elli altı maça çıktı. Uruguaylı golcü bu karşılaşmalarda üç yüz kırk bir kez rakip fileleri havalandırırken altmış beş de asist yaptı. Cavani Avrupa kariyerinde altmış altı kez sarı kart görürken iki kez de ikişer sarıdan oyundan atıldı. Mbappe ve Neymar gibi yıldız isimlerle birlikte forma giyen Cavani için bu sezon düşüş yılı oldu. Uruguaylı futbolcu yirmi iki resmi maçta yedi gol, bir asistlik performans gösterdi. Cavani'nin bu performansı P S G kariyerindeki en düşük ortalaması oldu. Uruguay milli takımının da vazgeçilmezleri arasında yer alan Cavani yüz on altı maçta elli gol attı. Cavani yüz on üç milli maçta elli dokuz golle oynayan Luis Suarez'in ardından Uruguay'ın en golcü ismi konumunda yer alıyor. P S G formasıyla Fransa Ligi'nde beş şampiyonluk yaşayan Cavani, yedi Fransa Süper Kupası, beş Fransa Lig Kupası, dört de Fransa Kupası kaldırdı. Uruguaylı futbolcu iki bin on altı iki bin on yedi ve iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonlarında da Fransa'da gol kralı olmaya başardı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.